Lan kalk kalk Fatih! Fatih! Lan Fatih!
Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu kolonla.
Uyanmazsan uyanma lan. Yürü git, gidiyorum lan ben. Evi terk ediyorum lan.
Gitme.
Lan hadi kalk kalk.
Beş dakika, beş dakika.
Ne beş dakika? Fatih! Fatih ne güzel uyanıyorsun abi sen.
Samanyolu, Flash T V, benimle oyuncu olarak kadronuzu alabilirsiniz.
Abi senin Samanyolu da almaz, Flash T V de almaz. Senin maksimum oynayacağın yer T R T çocuk.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih. Bu sefer çok çılgın bir o kadar bir o kadar da My Little Pony'li hapishaneden kaçmalı. Korkunç.
My Little Pony ile hapishanenin ne bağlantısı olabilir ya? Bu ne, Fatih Can Aytan kapak pozu mu? <laughs>
Çok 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 çok. Eskiden My Little Pony diye bir oyun oynamıştık. Hatırlayanlarınız vardır. Hemen hemen gelsin. Ben şunu bir alayım. Aa geliyor. Aa geliyor. Aa, geliyor geliyor.
Ne kadar eski günler, ne kadar güzel günler.
Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Aa! Mutlaka izlemişsiniz yani. Mutlaka hatırlayan. Eğer izlemediyseniz de şuradaki butondan izleyebilirsiniz. Bu My Little Pony iki oyunun en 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 korkunç ikinci oyunu çıkmış.
Wow!
Wow!
Nasıl çıkartırlar ya? Gerçi sana sordular mı?
Şey bana sordular, dediler e, merhabalar ben My Little Pony C E O e, Fatih Bey ikinci oyunu çıkartacağız. Acaba izin veriyor musunuz? Ben ne dedim? Çıkartın.
Wow! Oğlum o kelimeyi sarf etmek için çok çaba sarf ettin. Düşündün mü bunu?
Çok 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 düşündüm. Bayağı düşündüm. Oyun çıktıysa benim sayemde.
Vay be. Herkes aşağıya teşekkür edebilir mi arkadaşlar?
Her arkadaşlar bu sefer bu oyunu oynayacağız. O zaman da bulmaya gerek yok. O zaman hadi video geçelim. Witchmare the Dungeon.
Gerçekten sadece böyle yaşlı amcalar yemek yedikten.
Hayır, havalı okudum. Bu bu öyle okunurdu ama.
Ya geğiriyor gibi okunur mu?
Hayır. Hayır.
Havalı mı okunur ya?
Hayır böyle ya ya sen benim bir karışma ya. Bir bir bir, bir rahat bırak ya. Neyse. Evet arkadaşlar, itibariyle oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Evet, karşıma iki tane seçenek çıkıyor. Start, quit.
Vay, o zaman.
O zaman quit'e.
Start.
Quit'e basamadım. Start'a basayım. Start'a basayım. Quit. Basamıyorum ben.
Yüksek ihtimalle.
Ben basamıyorum.
Hadi be! Bak buradaki altyazıyı görmedin sen.
Basamıyorum ben. Ne ne yazıyor?
Beyni olmayanlar oyuna giriş yapamaz diyor. O yüzden basamıyor. Bak ben deneseydim girerdim.
Bir dakika. A, a, abi abi ben oyuna giremiyorum. Şey o, oyun açılmıyor. A, a, şey.
Enter'a bas. Eyvallah sağ ol.
Bak gerçekten beyni olmayanlar giremiyormuş.
Abi ne yapayım ya, ben hayatımda böyle şey görmedim. Tamam. Arkadaşlar e, mouse kullanmıyormuşlar herhalde. Şey yapacağız, tamam. Şimdi arkadaşlar ben size hemen olayı anlatayım. Oyunumuz dört level'dan oluşuyor. Level bir, level iki, level üç. Bunlar bu arada zorluk derecesi. Yani oyunun herhangi bir hani bölümü değil bunlar. Zorluk derecesi. Yani level bir en kolay, level dört de en zor. Peki ben ne yapacağım?
Level dört deyip level bir ile oynayacaksın ki zaten bitiremeyeceğin için level birde bile.
<laughs> Bence ortası olsun. Yani ya level iki olsun ya da level üç olsun. Bence benim üç olsun.
bir olsun. Bak ortası olsun, bir olsun.
<laughs> üç olsun, üç olsun.
<laughs> İki yapalım valla.
Ay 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 girdim.
Gel pazarlık yapalım. Gel pazarlık. Vallahi bu oyun daha ilk bölümden kaldık.
Tamam bir şey yok, ben yapacağım. Sen bana bırak.
Yemin olsun. Abicim senin bugüne kadar bir oyunu bitirdiğin görülmemiş.
Ben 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 pro My Little Pony My Little Pony oyunu bitiren şey ya aman be üf neyse.
üç bir insan.
Ya bu bunun sensitive bu bunun sensitive'i çok düşük. Ha sensitive. Şey ben bunu nasıl şey yapacağım? E, mouse'um yok.
A few moments later.
Ha, evet, evet, evet. Ee, olay şu. E, biliyorsunuz zaten My Little Pony, yani önceki oyunda olan bir tane psikopat pony vardı. Milleti öldürdü, hapse atıyordu falan filan. Bu gerizekalı pony bize garizi varmış, garizi varmış. Bizi gene hapishaneye atmış. Hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Olay bunun ibaret. Bence kaçarız. Tamam. Şimdi arkadaşlar hapishaneden kaçmak için önce ipuçlarını toplayacaksınız. İpuçları neler? Mesela burada bir demir mazgal kapı var. Ben bunu kırabiliyor muyum? Kim var orada? Orada biri var mı? Tamam burada yok. Şu aa, burada bir tane daha. Orada biri var mı? Var mı biri orada? Tamam burada da yok. Bir de bir demir kapı var mesela. Demir kapının yanında da böyle bir kol var. İpuçlarını topla.
İp mi varmış oyunda?
Hmm. Bir dakika bir dakika. Bu kolda bir şey var gibi.
Allah Allah.
<gasps> Gördün mü zekayı?
Vay be, zekaya bak.
Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ipuçları toplayarak da yavaş yavaş ilerliyoruz. Evet şimdi arkadaşlar çıktığımıza göre sanki şu andan itibaren oyun başlamış gibi hissediyorum. Tamam bir dakika, önce çığlık atmayacağım ve korkmayacağımı dair bir dakikalık saygı duruşu.
Arkadaşlar saygı duruşunda böyle durulmuyor.
Ben hazırım, ben hazırım, tamam. Yolla gelsin. Kim var lan burada? Bir, bir şey diyeceğim. Benim niye bu kadar ışığım az? Ben önümü göremiyorum ki. O ne lan? Bir şey var orada. Abi sen... Abi abi sen amına koyma. Daha şimdiden başladık. Ben ne toplayacağım burada? Aa burada da kola var. Hepsini kaldıracağım. Hayır hayır. Bak birader nesin lan sen? Lan mafya kafa. Ay ay ne yapacağım ben? Ay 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 bırak beni. Bırak ay bırak bırak. Ay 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 bırak beni. Ay ay. Tekmeyi bir yapıştıracağım mafya kafaya bak ya. Bu, bu benim burada şey zamanımı çalıyor. Ah ah. Oo bak bir anahtarı topladık. Bak şu an oyunda ilerlemeye başlıyoruz. Görüyor musun? Ya buraya niye çıkmaz sokak koyuyorsunuz ya? Aa burada burada bir tane daha var. Heh.
Nereye geldim ben? Başladığım noktaya geri geldim ya. O kadar yol ilerledim, buraya mı geldim? Ya çok karışık abicim ya. Burayı dekor eden mimara buradan sesleniyorum. Hani ne karizm vardı bu kadar karışık yaptın ya. Alt üstü bir demir kapı, bir demir kapı daha koyacağım, bitti işte. Ya ne bu atraksiyon? Ya ben bir şey diyeceğim, ben önümü niye göremiyorum? Yok mu bunun bir e, parlaklık açıcısı falan? Buradan oyun yapımcısına sesleniyorum. Olmuyor olmuyor kardeşim, olmuyor yani.
Bir oyunu da beğen be kardeşim. Bugüne kadar bir kere bir beğendiğini görmedim.
Ya a, bir kere bir şey diyeceğim. Benim elimde el feneri yok. Ben nasıl bir ışık kaynağı? Ay! Ha bir kol daha. E biz böyle kolları kaldıra kaldıra gidiyoruz da hani nereye gidiyoruz ben anlamıyorum. Ay! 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 Ay!
Ne güzel öldün lan öyle. Hayır, birini
Bir dakika.
başa mı döndün?
En başa döndü.
Bir şey diyeceğim bu arada, çok da ilerlememiştim bence.
Şimdi en başa dönmesi çok sıkıntı. Ben sürekli ölüp ölüp duracağım.
Evet.
Ben ilerleyemiyorum ki böyle. Tamam lan. Gel lan pony. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Sen misin lan? Sen mi? Muffin bak daha demin senin yüzünden öldüm. Bana arkamdan vurdun sen. Dur ne ne? Ha şunları kaldır kaldır. Oba. Tamam. Bir kere labirenti anlamamız lazım. Benim şuradan geçmem lazım. Tamam evet, Muffin aldı beni. Sen de sen de görüşeceğiz. Sen de görüşeceğiz. Senin yüzünden ben öldüm. Aa, Muffin dedik, bağrımıza bastık. Adam bizi sırtımızdan vurdu. Vah!
Orada bir anahtar var.
Tamam hayır gördüm onu, gör.
Hmm.
Bir karışmaz mısın ya?
Özür dilerim, özür dilerim.
Ve ben tabii canım hayır profesyonel bir oyuncuyum.
Gerçek profesyonel bir oyuncu olduğunu unuttum.
Daha önceden bir hapishaneden kaçmışlığım var. He, anlıyor musun aga? Aga anlıyor musun?
Bu çok mantıklı. Bu bölümde yapamazsan level birde mi oynasan sen?
Ya hayır ya, nereye olabilir, saçmalama, ben halledeceğim. Bak ses geliyor. Abicim ya çok karanlık, ben göremiyorum ki, bu ne? Ben şurada bir yer sanki anahtar görmüşüm ama o anahtar nerede? Aa bak kaldırmadım bir kolda. Ben bunu hayatta geçemeyeceğim ya. Aa, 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 koşma yok mu? Şef ama ben koşamıyorum. O benden daha hızlı.
Demek ki bir şey yapacaksın. Hapishaneye falan mı gireceksin acaba? Saklanacaksın.
Pekala. Gel lan pony. Oğlum sen hayırdır lan? Sen hayırdır oğlum. He? Anlıyor musun? Ya yeter, aynı anahtarı yüz bin kere almaktan ben sıkıldım. Nerede? E anahtar yok. Ya bu anahtarın şeyi sürekli değişiyor mu yerleri?
Sen gerçekten yani senin işin oyun oynamamak olmalıymış yani. Ama oyun oynuyorsun falan, garip.
Ha anahtar.
Merhabalar.
Ay bir git artık be. Şurada şurada uzanamaz mıyım? Arada uzanırım aslında. Hadi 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 çok az daha, çok az daha. Ay ya bir gitme. Tamam uzanamıyorum. Tamam sıkıntı yok. O, oraya geçeceğiz pekala. Oraya nereden geçeceğim ben? Çok karanlık buraya. Ha, ya oğlum sen niye her yere çıkıyorsun? Nasıl çıkıyorsun? Bir git ya. Ben şuradan mı geçeceğim şuradan? Ha, bunu aç bunu aç. Ha, aldım.
Kaç anahtar alacağın da belli değil değil mi oyunda?
Evet ya. Kaç anahtar alacağım acaba? Mesela bu çıkmaz sokak niye var? Ne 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 garizm vardı hani? Oraya öyle bir yer koydu hani. Bak ben bir tür sol tarafa geçemiyorum ama. Çünkü pony sol tarafta dolaşıyor. Sağ tarafta dolaşmıyor. Hayır ya, ya beni bir bırak ne olur, beni bırak artık. Bir sal beni be. Beni bir sal abicim, beni bir sal.
Tamam pekala. Gönder gelsin. Pony pony pony. Oğlum Muffin nasıl bu kadar hızlı ilerliyor? Aa bir yer daha açtım. Nereye açtım? Sanki şuraya açtım. Şuradaki kapı kilitliydi. Ne olur buraya açtım de. Aa buraya açmışım. Yes be. Aa bir dakika. Ay aa pony. Aa bir anahtar da. Bence pony eğilemiyor. Ah, dur. Tamam oradan gitti. Bir dakika, kaç anahtar lazım? Şurada ana kapı var. <gasps> Üç anahtar. Tamam. Maviyi bulduk. Yeşili bulduk. Kırmızıyı bulduk mu bitiyor. Sonra geri geleceğiz buraya. Allah'ım kırmızı kesin var ya, anasının nikahındadır şimdi. Ağlama sesi gelip gelip duruyor. Kesin şurada bir yerde bekliyor. Ay geliyor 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 geliyor. Şuradan girebiliyor mu onu merak ediyorum.
Çok önemli değil bence. Merakını gidermesen de olur.
Ama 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 ya hani emin olsam. Abi benim bir kere niye bir koşmam yok? Hani ben niye koşamıyorum? Bende niye bu özellik? Aa bir dakika. Parlayan bir şey var sanki şurada. Anahtar orada mı? <gasps> Anahtar orada. Son anahtar orada. Tamam pekala, oraya nasıl geçeceğiz? Hayır. <laughs> Bu, ya manyak muffin beni bir bırak ya. Bundan sonra muffin yemeyeceğim bir daha. Muffinlere karşı harbi sinirim. Hayır. O gelecek mi oradan geri? Ya bak Pony kardeşim, sen eğer anahtarın orada sürekli dolanırsan ben o anahtarı alamam ki. Ben o anahtarı alamam. Geri mi gelecek? Ay şuradan bir yerden çıkmasın bir daha. Ya ben burada kısılıp kaldım. Hayır, hayır geliyor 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 geliyor. Tamam oraya gireceğim. Oradan alabilirim anahtarı. Anahtarı aldım mı bitiyor.
Tüm anahtarlarla o kapıyı açınca bitiyor mu oyun? Hiç sanmıyorum.
Bilmiyorum. Hadi lan giriyorum. Hayır hayır anahtarım. Hayır. Hayır peşimde.
Gece gündüz peşimdeler peşimde.
Hayır. Hayır. <laughs> Oh. Tamam. Belli bir süre kovalıyor. Ondan sonra herhalde birazcık Alzheimer'ı var. Unutuyor böyle bir anda. Böyle kovalıyor şey. Hı?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Hayır. Arkadaşlar ben bu oyunu bitiririm. O kapıyı açarım. Hızlandırma. Tam arka.
Two thousand years later.
Abi üç tanesini topladım.
Şükürler olsun be kardeşim.
Ağlama lan.
Hadi bitir şu işi. Sakın ölme.
Arkadaşlar neredeyse bir saattir uçuyoruz. Ya manyak karı gelip gelip bıçaklayıp bıçaklayıp duruyor ya. Şimdi sadece tek görevimiz şu an kapıya gitmek. Başka hiçbir görevimiz yok. Ben hayatta kapıya gidemem. Hayatta o kapıyı bulamayacağım.
Sen kesin öleceksin.
O
Dikkat et. Ekrana, sakın ekrandan çekme gözünü.
Kapı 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 neredesin? Kapı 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 kapı. Hey şey kapı bey. Nereye gittiniz acaba? <laughs>
Fatih sakın ölme abi.
Oo, burada bir yerde olması lazımdı bu kapı. Ya nerede bu kapı?
Two thousand years later.
Aa kapı kapı kapı. Koyduk mu?
Koyduk.
Ne oldu?
Ama beş saat oynadıktan sonra yaptığın şova gerçekten değdi mi yani?
Her neyse abicim, beş saat on saat. Çıktım mı çıktım. Çıktım mı?
Çıktın canım vallahi.
Çıktım. Tamam. Oyun amacı zaten çıkmak değil miydi? Çıkmaktı. Ben oyun amacını yerine getirdim mi?
Getirdim.
Getirdim. beş on saat, yirmi saat, bir gün, iki gün, üç hafta, bir ay, üç yüz altmış beş gün
Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı.
yapardım.
Tamam.
Önemli olan zaman değil. Önemli olan sonuç. Neyse. <coughs> Nerede benim ödülüm? Neyse arkadaşlar, bu sizlerle beraber My Little Pony'nin ikinci korkunç oyunu oynadık. Bu, bu oyun birazcık kısa ama zordu. Zor. Diğer, diğer oyun mesela daha uzundu. O bir, de, bir tık daha kolaydı. Böyle biraz daha kısa ama daha zordu falan filan. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmesi için like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Fatih, bana bir söz ver. Bundan sonra bir daha oyun videosu çekmeyeceğim. Çünkü ben oyun videolarında on saat senin oyun oynamayışını izlemekten artık bıktım, yeter artık.